11 ayın sultanı Ramazan ayındayız. Eğer bu yaz gününe denk gelen Ramazan'da dışarıda yemek yemek istiyorsanız ya da birbirinden farklı lezzetler tatmak istiyorsanız Galleria Ataköy Özsüt Ramazan'da ve sahurda hizmetinizde. Bu önümüzde görmüş olduğunuz menüde iftara özel bir menüsü Galleria Ataköy Özsüt'ün. Şimdi Özsüt'ün işletmecisi Ebru Atılgan'dan bu menüyü dinleyeceğiz.
Merhaba, hoş geldiniz. Bu sene 4 farklı menü çalıştık. Ana sunumlarımız, iftariyeliklerimiz aynı olmakla beraber lezzet farklılıkları sunuyoruz. Bu menümüzde de Afili Reşat Paşa denilen bir yemeğimiz var ve en beğenilen, en çok tercih edilen iftar menümüz oldu. Zaten biliyorsunuz Özsüt çok geleneksel mutfağa sahip bir firma. Biz de burada tecrübemizi geliştirerek herkese iftar ve sahur aralığında sabah 7 ve ertesi sabah 4 aralığında hizmet veriyoruz. İsterseniz önce çorbayla başlayalım. Çorbamız zerdeçallı çorba. Bazı baharatları özellikle kullanıyoruz çünkü daha sağlıklı beslenebilmek adına önem ihtiva ediyor şu anda. Meyve salatası sunuyoruz. Antep mutfağının klasiği olan humusumuz var. Peynirimiz, tereyağımız yöreseldir. Yerinden elde ederiz. Aynı şekilde pastırmamız da var. Çemensiz pastırmadır. Herkes her aralıkta tüketebilir. Geleneksel su böreğimizle bir başlangıç yapıyoruz.
Peki bu menü haricinde başka ana yemek, 4 farklı menü var seçenekler arasında.
Şöyle yaptık. Beğendi Türk mutfağında çok klasik bir yemek olduğu için bir et beğendiğimiz, bir tavuk beğendiğimiz var. Sizin de çok beğendiğiniz Afilli Reşat Paşa'mız var. Dördüncü menü olarak da daha et sevenler için steak veya fajita tercih edilebilir bir menü yaptık.
Evet, çorbamızı içtik. Şimdi ben merak ediyorum. Afili Reşat Paşa'ya geçelim dilerseniz.
Ben yardımcı olayım.
Teşekkür ediyorum. Evet, menülerimizden birinde de Afili Reşat Paşa var.
En çok tercih edilenlerden biri zaten. Hem yaz için hem de Türk mutfağında kızartmalar aslında çok tercih edilir. Biz daha sağlıklı bir kızartma yöntemi yapıyoruz. Patlıcanlar var altında. Özel bir domates sosu hazırlıyoruz. Yoğurtlu. Bu dönemde iftar için de çok uygun olan, aynı zamanda çok nefis ev yapımı köftelerle sunduğumuz bir yemek. Daha modernize bir Türk yemeği aslında. Buyurun bakalım siz ne düşüneceksiniz.
Bakıyorum o zaman tadına. Bakalım.
Oldukça hafif ve Ramazan'da kolaylıkla aslında, değil mi? Ağır gelmeyecek.
Hem sebzesi var hem eti var.
Kızartma.
Dolayısıyla oruç tutanlar için de böyle sağlıklı bir yemek oluyor. Çok da beğeniliyor.
Son olarak Özsüt'ün işletmecisi Ebru Atılgan yoğun ilgiden son derece memnun olduklarını söylerken zengin bir sahur ve iftar menüsü için herkesi beklediklerini söylüyor.
Oldukça memnunuz. Çalışma aralığımız çok geniş saat dilimi. Aslında buraya çok aç gelip iftarda oturup sabah 4'e kadar sahurda yiye içe mutlu mutlu misafirlerimizi ağırlıyoruz. İftar daha ağırlıklı tabii ki menülerle devam ediyor ama sahurda çok çeşitli bir kahvaltımız var. Hem çeşidimiz çok fazla hem yerel kahvaltılar sunuyoruz. Dolayısıyla biraz böyle sınırsıza yakın bir sahur olabiliyor. Özel sahurlar yapmak istiyorsanız biz sabah 4'e kadar her gün buradayız Ramazan boyunca. Bekleriz.